Nişanlıların, rahat görüşebilmek için dini nikah kıymaları uygun mudur? Evlenmeyi diğer akitlerden ayıran özelliklerden biri, bu akitten önce genellikle bir nişanlanma döneminin geçirilmesidir. Taraflar bu süreç içinde birbirlerini daha iyi tanımakta, karşılıklı hediyeler alınıp verilmektedir. Bu dönemde nişanlıların mahremiyet ölçülerini gözetmek kaydıyla, birbirlerini daha yakından tanımak amacıyla, görüşüp konuşmalarında bir sakınca yoktur. Fakat nişanlıların dost hayatı yaşamaları, dedikoduya mahal verecek şekilde baş başa kalmaları ve benzeri İslam'ın onaylamadığı davranışlardan uzak durmaları gerekir. Günümüzde gençler, gerek velilerinden izinsiz olarak gerekse velilerin bilgisi dahilinde nişanlılık döneminde güya dini hassasiyetleri gözetmek amacıyla, halk arasında dini nikah olarak bilinen merasimi yapmakta ve sonuçta hiç de arzu edilmeyen üzücü hadiseler meydana gelmektedir. Bu tür olayların yaşanmaması için yapılan nikah akitlerinin mutlaka kayıt altına alınıp hukuki güvenceye kavuşturulması, yani resmi olması gerekir. Çünkü dindar olduğunu söyleyen gençler veya aileleri, resmi tescilin olmadığı durumlarda çok kere, aralarında akdedildiği ifade edilen akitlerin gereğini yerine getirmemekte, taraflardan biri ve genellikle kız tarafı mağdur duruma düşmektedir. Böylece, dinimizin nikah akdinden gözettiği ulvi gaye gerçekleşmek şöyle dursun. İnsanlar din adına birbirlerine zulmeder hale gelmektedirler. Nikah kıyıldığında dinen evlilik hayatı başlar ve karı koca arasında mehir, nafaka, miras gibi bir takım haklar ve sorumluluklar tahakkuk eder. Günümüzde bu haklar, evlilik resmen tescil ettirilmeksizin korunamadığından, evlenecek kişilerin resmi nikah kıyılmadan halk arasında dini nikah ya da imam nikahı olarak bilinen geleneksel merasimi yapmaları uygun değildir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da görüşüne göre nişanlılık döneminde mahremiyet ölçülerine dikkat edilerek görüşmek ve konuşmak sakıncalı değildir. Ancak, dini nikah olarak bilinen ve halk arasında yapılan resmi nikah dışı, nikah merasimi İslam'a uygun değildir. Diyanet İşleri Başkanlığı ve birçok alim, resmi nikah olmadan dini nikah kıymanın uygun olmadığını belirtmektedir. Bunun sebepleri şunlardır. Resmi nikahın şartları yerine getirilmediği için bu nikah geçerli değildir. Nikah kıyıldıktan sonra karı koca hak ve sorumlulukları ortaya çıkar. Bu sorumluluklar resmi nikah olmadan tam olarak yerine getirilemez. Dini nikah yapan çiftler mağduriyet yaşayabilir. Örneğin, bir tarafın vefat etmesi veya boşanma durumunda haklarını talep etmek zorlaşır. Nişanlılık dönemi, çiftlerin birbirlerini iyi tanımaları ve evlilik için hazır olup olmadıklarını değerlendirmeleri için önemli bir süreçtir. Bu dönemde ahlaki sınırları gözeterek ve aile büyüklerinin rızasını alarak görüşmek mümkündür.
Unutulmamalıdır ki, dinimiz evlilik öncesi ilişkileri yasaklamıştır. Nişanlılar da bu yasağa uymakla ve evlilik için gerekli adımları atmakla sorumludur.